YONGATEK Microelectronics CEO'su Ali Baran bizlerle birlikte olacak. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi başlarken ben ilk etapta dünyada çip krizi hangi boyutta olduğunu merak ediyorum. Biz öncelikle aslında şey konuşalım Ali Bey. Siz nerelerde üretim yapıyorsunuz? Yurt içi, yurt dışı satışlarınız var mı? Toplam gelirlerinizden aldıkları pay ne yönde? Ben ilk etapta çip tedariği sağladığınız sektörleri de aynı zamanda sormak istiyorum size.
Evet. Evet, biz YONGATEK Microelectronics olarak çip tasarımı ve çip tedariği yapıyoruz. Yapan bir firmayız. Özellikle 5G yeni nesil haberleşme, görüntü işleme ve otomasyon çipleri tasarlayan ve ürettiren bir firmayız. Bu konu hakkında da çok ciddi bir tecrübemiz var geçmişten kaynaklanan. Yaklaşık bir 20-25 yıldır bu sektörün içinde olan bir firmayız. %100 yerli bir firmayız. Şu anda da bu konuyla ilgili hem yurt içinde hem de yurt dışında birçok müşterimize hizmet veriyoruz.
Peki Ali Bey, ben izleyicilerimize size tanıması açısından böyle bir kısa girizgah yapmak istedim. Şimdi geldiğimiz noktada bütün dünyada çip krizi devam ediyor. O yüzden bizlerle biraz rakam paylaşır mısınız? Yani Türkiye'de hangi sektörlerin bu çipe ihtiyacı var? Bizim yıllık çip ihtiyacımız ne kadar gibi birkaç tane rakam paylaşırsanız çok seviniriz.
Tabii ki. Memnuniyetle. Ya Türkiye tabii esasında büyük bir potansiyeli olan bir ülke. Henüz her ne kadar kullanamamış olsak da özellikle beyaz eşya sektöründe çok ciddi sayılarda ürün üreten bir ülke. Buralarda otomotiv sektöründe de ciddi bir parça ve çeşitli alt sistemler üreten bir firma. Şimdi kendi otomotivimizi üretiyoruz. Bütün bunları düşündüğümüz zaman yaklaşık olarak Türkiye'nin yıllık kullandığı çip marketinin büyüklüğü yaklaşık 500 milyon civarında çip ihtiyacı olduğunu öngörüyoruz. Bunun önümüzdeki yıllarda daha da artacağına inanıyoruz. Ve bu kapsamdaki çip krizi de tabii ki bütün dünyayı etkilediği gibi ülkemizi de etkileyecek. Tabii çip krizi neden esasında oluştu? Biraz da buna çok hızlı şey yapacak olursak, zaten dünyada yapılan birçok araştırmalara göre özellikle makine öğrenmesi ve yeni nesil haberleşme 5G teknolojilerinin hayatımıza yaygınlaşması ile birlikte dünyada çipe olan talep çok ciddi arttı. Yani bu kapsamda da birçok araştırma ve birçok çalışma var. Hatta şöyle bir şey söyleyebiliriz. 2019 dünyanın en büyük çip üreticisi olan fabrikanın 2019 yılında üretmiş olduğu çip sayısı 2020 yılında %21 arttı. Ve bütün buna rağmen bu çip krizini yaşıyoruz. Yani esasında şöyle düşünülebilir, belki pandemi yüzünden insanlar üretemedi, çalışamadı değil. 2019'dan 2021'e %21 üretim sayısı artmış olmasına rağmen bu krizi yaşıyoruz. Çünkü marketin talebi daha çok arttı ve önümüzdeki günlerde biraz daha fazla artacak. Ve bu kapsamda da biz bunun kısa vakitte çözülmesini kesinlikle öngörmüyoruz. Yani bu kriz bence biz bir zaman daha devam edecek.
Ve biz de ülke olarak bundan etkileneceğiz.
Ali Bey, peki siz Türk olan bir şirketsiniz ama üretimi nerede yaptırıyorsunuz?
Ali Bey, peki siz Türk olan bir şirket.
Yani Türkiye'nin böyle çip üretebilecek fabrikaları var mı? Yoksa neden yok? Bir yatırımı yapabilmek için, bir fabrika kurabilmek için ne kadarlık aşağı yukarı bir yatırıma ihtiyaç var?
Evet, biz üretimlerimizi Malezya'da ve Tayvan üzerinde yaptırıyoruz. Bizim ülkemizde çip üretim fabrikası henüz yok. Tabii çip üretim fabrikaları <coughs> ciddi maliyetler, yatırım bedeli gerektiren bir yatırım türü. Yaklaşık 5-10 milyar dolar civarında bir yatırım gerekecektir bir çip fabrikasını baştan aşağı kurabilmek adına. Tabii sadece bu fabrika kurmakla da olmuyor. Yani esasında bu bir zincir. Yani bu zincirlerden bir halka eksik olursa mutlaka bu iş başarıya ulaşamayacaktır. Bu zincirin halkaları nelerdir? Bunlardan bir tanesi evet fabrikadır. Ama diğerlerinin de tamamlanmış olması gerekiyor. Diğerleri nelerdir? Tasarım ofisleri olması gerekiyor. Bizim gibi. Bunların birçok tasarım yapması gerekiyor. Çip tasarlayıp yurt dışında ürettirip sonra bunları ülkemizde yetişmiş insan kaynağımızı tasarlayıp projeleri artırdıktan sonra ülkemizde bunların kullanılmasını sağlamak durumundayız. Daha sonrasında da bu fabrika eksik kalırsa bu uygun bir yatırımla halledilebileceğini düşünüyoruz biz. Ama bu ciddi bir yatırım gerekiyor. Çok basit bir olay değil. Sadece fabrika yapmakla da olmuyor diye söyleyeyim.
Peki Ali Bey, özellikle şimdi çip konusu mesela savunma sanayinde de çok fazla konuşuluyor. Dolayısıyla ulusal güvenlik de işin içine giriyor. Çipin kendi başına da bir tedariği ve güvenlik konusu var. Tedarik güvenliği işte aynı zamanda kendi güvenliğini sağlaması açısından da önemli bir üründen bahsediyoruz bu noktada. Neden önemli? Bize sektör temsilcisi olarak aktarabilir misiniz acaba?
Memnuniyetle. Çip esasında bir donanım, yani bir siz tasarım yapıyorsunuz. Sadece yazılımdan oluşmuyor. Yazılımınızı bir donanıma aktarıyorsunuz. Ve sizin ihtiyaçlarınıza göre özel tasarlanmış bir donanım halinde. Burada tabii ki sizin tasarlamış olmanız ve bunun içerisindeki gömülü yazılım dediğimiz kısımlarını sizin yapmış olmanız esasında ciddi manada güvenliğinizi üst seviyeye çıkarıyor. Bunları yapmadığınız durumlarda yurt dışında tasarlanmış, yurt dışında üretilmiş bir çipi aldığınız zaman çok ciddi güvenlik açıklar olabilir. Bunlar hem savunma sanayisi için hem ulusal güvenlik açısından ciddi sıkıntılar oluşturulabilir. İşte pasaportlardır, ehliyetlerdir, kimliklerdir. Burada da kullanılan çiplerin %100 yerli tasarlanması gerektiğine inanıyoruz öncelikle. Tasarımın Türkiye'de olması %100 güvenliği sağlar mı? Ciddi miktarda %80, %90 sağlar. Ondan sonraki artık oluşabilecek şeyler üretim dışındaki şeylerdir. Bunun için de çok sofistike şeyler yapması gerekir. Yani bizim bakış açımızda öncelikle tasarımın yerli olması ve milli olması çok daha kritik, çok daha stratejik olacaktır. Bir de tedarik güvenliği konusuna cevap vermeye çalışayım. Siz ülkede eğer bunu tasarlayabilip Başka yerde ürettirebiliyorsanız esasında birçok zaman kendi göbeğinizi kendiniz kesebilirsiniz durumundadır. Ve burada size bazı yaptırımlarla tedarik konusunda sıkıntı çıkaramayabilirler. Ama öbür türlü olduğu zaman tamamen yurt dışına bağımlı olursanız, ne tasarlayabilirseniz, ne ürettirebilirseniz bir yerlerde sıkıntı oluşturduğunuz zaman size çok kolay yaptırımlar getirebilirler, sınırlandırmalar getirebilirler ve bunlar da bizi çok ciddi sıkıntıya sokabilir. Çip konusu da bizim maalesef şu anda ülke olarak %100 neredeyse dışa bağlı olduğumuz bir konu. Biz bu konu hakkında emin adımlarla çalışıyoruz. Karınca kararınca kendi imkanlarımız dahilinde. İnşallah buna belli miktarda da olsa çözüm sunabileceğimize inanıyoruz.
Ali Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ali Bey, çok teşekkür ederim.